Kalbini o kadar güçlü yaptın ki artık aşk bile kapını çalmaya çekiniyor.
ARAFTA 18. Bölüm 7.
Fragmanı, sert diyaloglarıyla güç ve merhamet kavramlarını sorgulatıyor. "Neden bu kadar soğuk ve acımasızsın?" sorusu, aslında karakterlerin içindeki korkuyu açığa çıkarıyor. Güçlü görünenlerin sadece kendini korumaya çalıştığı hissi çok net. Suçu olan, kaçıran ve öldürmeye kalkmış birinin hala konakta tutulması ise ciddi bir çelişki yaratıyor. Bu gerçekten bir vicdan meselesi mi? Yoksa gizlenen daha karanlık bir plan mı? Fragman bu noktada izleyiciyi rahatsız etmeyi başarıyor. Mercan hanımefendiye hazırlanan sürpriz ilk bakışta masum dursa da, altından bir hesaplaşma çıkması çok olası. Ateşi kurtardığı için teşekkür edilecek deniyor ama aslında öyle değil sözü, fırtınanın yaklaştığını gösteriyor. Anne çocuk çatışması ve Ateş'in bu evcilik oyununa fazla kapılması, ileride büyük bedeller ödeneceğinin sinyali. Tamam mı, devam mı sorusunun cevabı belli. Mecburen devam. Ama bu kez tehditler gerçek. Sizce bu konakta kim kimi koruyor? Kim kimi kullanıyor?
Yorumlarda yazın.
Mercan'ın hikayesini kaçırmamak için kanala abone olun. Videoyu beğenin ve zil simgesine tıklayın.